Evet, fırtına gibi bir gün geride kalıyor. Bültenimiz de bugün o fırtınanın başlıklarından oluşuyor. Katledilen Narin cinayetinin iddianamesi başlıklardan biri. İddianameye göre nedeni ve nasıl olduğu bilinmese de Narin, annesi, abisi, amcası ve dosyanın tek itirafçısı komşunun işbirliğiyle katledildi. Dördünün de çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapisleri istendi. İddianamedeki dikkat çeken cümle, dört kişinin işbirliği için yeterli şüphenin oluştuğu kanaatine varılmıştır ifadesi. Şüphe ve kanaat deniyor. Çünkü delil olarak gösterilen en net ve tek unsur dört zanlının H T S kayıtları. Yani dört zanlının cep telefonu sinyallerinin cinayet anında cinayetin işlendiği evden geliyor olması.
O kadar titizce davranıyorlar ki, o kadar hoşuma gidiyor ki. Bende bile şüphe ediyorlar.
Anne Yüksel Güran, abi Enes, amca Salim ve itirafçı komşu Nevzat Bahtiyar. Narin'in öldürüldüğü gün bu dört kişinin aynı evde, hatta hangi odada olduğu H T S ve daraltılmış bas kayıtlarıyla tespit edildi. Dört şüphelinin iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapsi istendi. Dosyanın tek itirafçısı cesedi bana amca Salim Güran verdi, ben de dereye bıraktım diyen Nevzat Bahtiyar. Narin neden öldürüldü sorusu henüz yanıt bulmadı ama Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı bu dört ismi boğularak öldürülen sekiz yaşındaki küçük kızın müşterek failleri olmakla suçluyor. İddianamede dört kişinin işbirliği içinde olduğu konusunda yeterli şüphenin oluştuğu kanaatine varılmıştır deniliyor.
Nevzat Bahtiyar'ın e, olay yerine kaç dakikada e, vardığına bakacağız.
Narin'in kaybolduğu yirmi bir Ağustos'ta kameralara takılan kırmızı aracın direksiyonunda Nevzat Bahtiyar vardı. Narin de aracındaydı. Saat on beş kırk dörtte Narin'i attığı dereye gitti. İddianameye göre orada tam otuz sekiz dakika on bir saniye kaldı. Aynı gün bu kez saat yirmi iki kırk sekizde Narin'in cansız bedeninin bırakıldığı yerde bir başka araç daha tespit edildi. yedi dakika orada durdu, sonra köye doğru dönüşe geçti. İddianameye göre o araçtaki kişi amca Salim Güran'dı. Nevzat Bahtiyar'a verdiği cesedi kontrol etmek için dereye gitmişti.
Kendi kanaatimle yani benim ailem bana bu şeyi yapmaz.
Ve abi Enes Güran, kolunda ısırık izi tespit edilen abi Enes Güran da cinayete iştirakle suçlanıyor. İddianamede dikkat çeken bir noktada Narin'in cesedi bulunmadan altı gün önce anne Yüksel Güran'ın kadın jandarma personeliyle arasında geçen diyalog. Anlatacağı her detayın soruşturmaya fayda sağlanacağı söylenen anne iddiaya göre kızının öldüğünden adeta emindi. Üzüntüden ziyade oğlu Enes'i koruma çabasındaydı ve onun için ne yapabileceği şeklinde söylemlerde bulundu.
O da bilmiyor, ben de bilmiyorum.
Aile üyelerinin küçük kızın kaybolduğu gün telefonlarını kapatmaları, neredeyse tamamının tam konuşma ve mesaj kayıtlarını silmeleri, aramaları sekteye uğratmak için kasıtlı olarak yangın çıkarttıkları, soruşturmayı çadırda yaşayan Suriyelilere yönlendirmeye çalıştıkları, özellikle geceleri sık sık evde toplandıkları da iddianamede tek tek detaylandırıldı. Yargılamanın önümüzdeki günlerde başlaması bekleniyor. Anneyi dokuz, abiyi sekiz avukatın savunacağı öğrenildi. Amca Salim Güran'la itirafçı Bahtiyar'ı savunması içinse Diyarbakır Barosu'ndan avukat atandığı belirtildi.